Bu paralel dediğini, çete dediğini sen yerleştirmedin mi oraya? Bunlar orada çeteleşirken, paralelleşirken senin haberin olmadı mı? İşler iyiydi değil mi o zaman? Beraber kuruyordunuz değil mi bu tezgahı? Söylediğin şarkılardaki gibi beraber yürüyorduk bu yollarda. Yani beraber yürütüyorduk bu yollarda. Ne oldu? Öküz öldü, ortaklık bozuldu. Ondan sonrasında ayakkabı kutuları çıktı ortaya. Küçücük bakan çocuklarının yatak odalarında çelik kasalar çıktı. Parmakları yorulmasın diye o kadar çok para var ki. Para sayma makineleri çıktı. Yani benim deyimimle Ankara'da lağım patladı. Pis kokular her tarafı sardı. Bir yandan da ucu, açık söylüyoruz, istediğini yasaklasın, istediğini soruştursun, istediğini korkutsun. Ucu doğrudan başbakanın oğluna yöneldi. Rüşvet mekanizması şu şekilde kurulmuş. Bir vakıf kurmuşlar. TÜGEV, TÜRGEV. Türkiye'deki bütün imar değişiklikleri, planları, imar izinleri, ruhsatlar başbakanın onayından geçiyor. Alt belediye, üst belediye, C H P'li olsun, A K P'li olsun müsaade vermiyor. O arsaya gözünü koyan iş adamı, bilhassa rantı yüksek olan bölgelerde İstanbul gibi, sen bir patronu gör diyorlar ona. Patrona gidiyor. Patron da belediye kararlarını aşarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na talimat veriyor. Ki istifa eden Çevre ve Şehircilik Bakanı, ben niye istifa edeyim kardeşim, bana o talimat verdi, ben de yaptım. İstifa edecek biri varsa o etsin dedi ve özetledi bütün dümeni. Hatırlıyorsunuz. Ve ondan sonra orası o kişiye veriliyor. E, şu bizim bir vakıf var, sen o vakıfı da bir gör. Vakıfta Mahdum'un vakfı. Yapılan yurt yok, verilen burs yok. Ama alınan çok sayıda gemi var. Şimdi elinizi vicdanınıza koyun. Sizler burada namuslu, onurlu yaşayarak, tıpkı bizim büyüklerimiz gibi, tıpkı bizler gibi, bu ülkenin kurallarına uyarak, hak hukuk içerisinde kul hakkı yemeden, haramı akla getirmeden, namusuyla kıt kanaat ayakta duran insanlarsınız. Pencerenin öte tarafına bakıyorsunuz.
Suistimal, rüşvet, yolsuzluk, hırsızlık, bir yandan da din iman sesleri. Yaşar Nuri Öztürk Hoca'nın kitabındaki gibi Allah'la milleti kandırmak. O kadar ileri gittiler ki kendini bilmez bir milletvekili Allahu Teala'nın bütün vasıflarını üzerinde birleştirmiş diyor. Yani bırakın halifeliği, bırakın peygamberliği, padişahlığı, bırakın Allah'la bir tutulan noktaya getirilmiş.
Peygamberlik, peygamberlikten daha üstün buraya söylüyor.
Bunu alnı secdeye değen bir Müslüman bunu nasıl kabul eder ya? Şimdi sevgili çarşambalılar, şuna çok dikkat edin. otuz üç tane Mehmet'imi Bingöl'de yolun kenarına dizip kurşuna dizin emrini veren namussuz şerefsiz tanık olacak. Onun tanıklığı muteber kabul edilecek ve bu ülkenin onuruyla görev yapmış Genelkurmay Başkanı o tanıklığa binaen ömür boyu hapse mahkum edilecek.
Hapse
Ve ondan sonra bütün bunlar yaşanacak.
Şemdin sen.
Şimdi öküz ölüp ortaklık bozulunca kumpas yapıldı diyeceksin. Hangi vicdan? Hangi adalet duygusu? Hangi hukuk? Bir yandan hırsızlıkla devam ediyor. Onun için bir dur demek lazım. Artık Türkiye bu yükle yoluna devam edemez. Türkiye arınmak zorunda. Artık herkes şunu çok iyi görsün. Muhtarlarımız da çok iyi görsün. Bu iktidarın sonu yok. Bu iktidar gidici. Korkarak teslim olmayı bırakın arkadaşlar. Korkarak, baskı yiyerek sandıkları iktidarın talebi doğrultusunda yönlendirmeyi bırakın. Bir dönem değişiyor Türkiye'de, bunu görün. Herkese çıkar bu fatura, bak söyleyeyim. Herkese çıkar bu fatura.